Peygamber Efendimizin kalbi haramı helal kılmama konusunda ne derece ısrarlıysa, helali haram kılmama konusunda da o derece ısrarlıydı. Sahabileri onu insanın fıtraten istediği, haram da olmayan fiiller konusunda gösterdiği genişlik ve rahatlıkla tanıdılar. Bu minvalde Efendimiz sahabilerine atlar, develer arasında yarışlar yaptırdı. Bunun bir çekişme ve çatışma konusu olmaması bakımından da Allah halkından dilediğini yarışta mutlu kılar buyurdu. Yapılan deve yarışlarında Peygamber Efendimizin devesi Kusva yarıştığı develeri geçmiş, at yarışında da yine Efendimizin Lizaz ve Zarip adındaki atları diğer atları geride bırakmıştı. Peygamber Efendimizin kendisinin üç atı Lizaz, Zarip ve Sekb arasında yarış yaptırdığı da olmuş. Bu yarışlarda Lizaz birinci, Zarip ikinci, Sekb ise üçüncü gelmişti. Kusva gibi Peygamber Efendimizin diğer devesi Abda da süratiyle şöhret bulmuş bir deveydi. Hangi yarışa katılsa o yarışta hiçbir devenin onu geçememesiyle bilinirdi. Günlerden bir gün bir bedevi bu yarışlardan birine iki yaşında bir erkek deveyle katıldı ve Abda'yı geçti. Bu durum Hazreti Peygamber'in devesi Kusva yahut Abda'nın birinci gelmesine alışmış Müslümanların çok ağrına gitti. Peygamber Efendimiz yarışın sonunda onların yüzlerinde beliren hoşnutsuzluğu görünce sebebini sordu. Ya Resulallah, Abda geçildi dediler. Resulullah aleyhisselam kulluğa yakışır bir sükunetle şu cevabı verdi. Yeryüzünde yükselttiği her şeyi sonra alçaltmak Allah'ın üzerine bir haktır.